Sene 1977 veya 76 Urfa Birecik'te rahmetli Neşet Ağam da Neşet Ertaş'la birlikte konserdeyiz. Yazlık sinemada. Bir ağa geldi. Programın ortasında dedi ki İsmail Bey, program bittikten sonra bir yere gitmek yok. Benim misafirimsiniz. Başım üstüne ağam. Program bitti. Birecik'in dar sokaklarından yürüdük yürüdük geldik. Karşıda yazıyor hamam. Allah'ım gece saat 1 hamamda ne işimiz var? Bütün sazlar, ben, Neşet Ağa, herkes orada. Bizim ne işimiz var hamamda? İçeri girdik. Hele peştemalları bağlayın bakayım. Havuzun içine meyveleri ıslamış, kuzular kesilmiş, çiğ köfteler yoğruluyor. Başladık gece saat 1'de. Bütün hamam personel kiralanmış, kapatılmış, herkes bize hizmet ediyor ama özellikle gözler benim üstümde. Eli telsizli birisi dolaşıyor arada. Sormak da işime gelmiyor. Kimsin, nesin, neyin nesisin diye. Ertesi gün saat 9 veya 10 oldu. Artık sordum. Dedim arkadaşım sen emniyettensin belli. Elinde telsiz, anonslar filan duyuyorum. Sen kimsin dedim ya. Yani bu kral şeyi nedir? Bizim burada kimsemiz yok. Akrabamız yok, amcamız yok, dayımız yok. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? İşte bunu her anlattığımda gözlerim dolar. O eli telsizli çocuk dedi ki İsmail abi sen İstanbul'da Kumkapı'da sahil otelde yatardın. Evet. Sahil otelin bitişiğinde bir salaş bir kahve vardı. Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin bütün gençleri, garibanları ora gelirdi. Evet. Sen dedi hafta sonları filan bir gariban çocuk vardı. Bir gariban çocuk vardı. Sen onun cebine okul harçlığı koyardın. Hatırladın mı? Evet. O dedi benim Birecik'in emniyet amiriyim. Bu gece dedi size özel hazırlandı ve bunu tertip eden de dedi Eşref ağam. Bu türkü yakılan kişinin torunuymuş. Şu an yaşıyorsa Allah uzun uzun ömür versin. Eşref türküsü dedi benim adım dedemin adı. Eşref türküsü dedi benim dedeme yakılmış. Şimdi beni ta oraya götürdün. Urfa Birecik'e götürdün. Dillerine sağlık.
Yap bir güzellik, yap bir iyilik, at denize. Halik bilmezse Malik bilir. Evet, teşekkür ediyorum. Dillerine sağlık.